Üniversitede lisans eğitimi alan öğrencilere yönelik geri ödemesiz olarak verilen Hasan Faydasıçok burs başvuruları başladı. Devlet üniversiteleri veya vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burslu eğitim alan öğrenciler burstan yararlanabilecek. Başvurular dokuz otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında e-bursum üzerinden yapılacak. Başvuru esnasında adaylardan adli sicil kaydı, öğrenci belgesi, nüfus kayıt örneği, yerleşim yeri belgesi ve anne ile babaya ait tapu tescil belgesi isteniyor. Öğrencilerin burs almaya hak kazanabilmeleri için bazı başvuru şartlarını yerine getirmesi gerekmektedir. Devlet veya vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burslu lisans seviyesinde eğitim almak, alttan üç veya daha fazla dersi olmamak, bin dokuz yüz doksan beş ve sonrasında doğmuş olmak, iki virgül beş ve üzeri genel not ortalamasına sahip olmak başvuru koşullarıdır. Başvuru sonuçları neticesinde burs çıkan öğrencilere iki bin yirmi bir yılında Şubat ve Haziran ayları arasında toplam beş ay dört yüz lira burs ödemesi yapılacak. Daha sonraki yıllarda ise burs ödemeleri dokuz ay üzerinden yapılacak. Bursa başvuru yapmak isteyen adaylar, e-bursum internet sitesinde bulunan başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurarak başvuruda bulunabilir.